Merhaba arkadaşlar, Aybüşün Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı, çok minnak iki tane güzel renkte menekşelerimiz var. Bu menekşelerimizle sizlere bugün ne yapacağız ondan bahsedeceğim biraz. İki menekşeden e, güzel bir renk elde edeceğiz. İki farklı renkten farklı bir renk elde edeceğiz. Daha önceki videomu da izlemiş, e, izlemiştirsiniz büyük ihtimal. E, onda orkide tohumla, orkide tohumlandırmayı göstermiştim sizlere. Bu videomda da iki farklı renkten karışık bir renk elde edeceğiz hibritleme yöntemiyle. Şimdi görmüş olduğunuz gibi menekşelerimiz çok sağlıklı bir menekşe. Yaklaşık bir hafta önce falan almışım bunu. Saksılarını falan değiştirdim. Ee, ve normal işte günlük sulamasını yapıyorum ve bakımını yapıyorum. Şu görmüş olduğunuz şurada e, bunlar tarçın arkadaşlar. Ben menekşelerime e, tarçın kullanıyorum ve gayet de iyi bir sonuç alıyorum. Mesela bu menekşeler geldiğinde çiçekleri hiç yok açmamıştı. Daha tomurcuk tomurcuktu, küçük küçüktü. Ama hemen bir haftada çok çabuk açtı ve e, hala da alttan da şöyle görmüş olduğunuz gibi tomurcuklar geliyor. Şimdi arkadaşlar size öncelikle e, bahsetmek, bahsetmek istediğim şu konu. İki farklı renkten e, nasıl farklı bir renk elde edebiliriz onu söyleyeceğim size. Öncelikle e, şu saksılarımızı alalım şu şekilde. Bize gerekli olan malzemeler bir tane saksı. Ben saksıyı bu şekilde bir saksı kullandım. Altı bayağı bir hani delikli, su geçebilmesi için bu şekilde kullandım. Evinizde küçük bir menekşe saksısı da olabilir. Bundan da yapabilirsiniz. Bunun e, altın deliklerinin fazla olmasının sebebi, benim tercihim, suyu daha çabuk atabilmesi için. Çünkü suda kaldığı zaman kökleri çürüyebiliyor. Fazla da sulamaya gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bir de bitki toprağımız, normal kullanıma hazır bir torf bitki toprağı lazım bize. Bu şekilde bir çalışma yapacağız sizlerle beraber. Bir tane de bıçağımız var. Bu bıçağın da ne işe yaradığını şimdi hep beraber göreceğiz. Ama ben bıçağımızı dezenfekte ettim güzel bir şekilde. Dezenfekte varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Yoksa normal evinizde olan bir limonla bıçağın ucunu sürterek güzel bir şekilde dezenfekte edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle iki farklı rengimiz var. Şuradan mesela alt dallarından şöyle bir tane Bundan koparacağız. Bir tane de bu şekilde bundan koparacağız. Ve bu ikisini klonlayarak, yani e, birbirine eşleyerek güzel bir renk elde edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi menekşelerim gayet çok sağlıklı. Çok da hoşuma gidiyor bu renkler. İkisi de çok hoşuma gidiyor. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi şöyle menekşelerimizi alalım. Önce e, toprağımızı saksıya biraz boşaltalım. Biraz dolduralım. Ben dinlenmiş toprak e, kullanıyorum. Sizler de yani aynı şekilde kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar normal torf dinlenmiş güzel bir toprak. Önce toprağımızı ayarlıyoruz arkadaşlar. Toprağımızı saksıya dolduralım. Ondan sonra da zaten hemen ikinci bir aşamada nasıl menekşeleri birleştireceğiz ve klonlama yapacağız. Hep beraber göreceğiz. Ve bunun sonucunu da e, daha önce ben bu renkten hiç yapmamıştım. Rengini çok merak ediyorum. Daha önce yapmış olduğum menekşeler var ama bu şekilde bu iki rengi hiç karıştırıp bir menekşe elde etmemiştim. Şöyle şu şekilde toplamamız yeterli olur diye düşünüyorum. Hafif şöyle ortasını biraz daha açtıktan sonra kenarlarını şöyle biraz daha koyalım. Evet. Evet, bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Çok bastırmadan şöyle ortasını açıyoruz. Şimdi toprağımız hazır arkadaşlar. Saksımızı doldurduk. Şöyle yapalım. Saksımızı doldurduk. Şimdi ikinci aşamaya geçtiğimizde bu iki menekşeden, iki farklı renkteki menekşeden birer daha alacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu bıçakla kesmenize gerek yok. Şu şekilde kopardığınız zaman zaten çıt diye sesini duyarsınız ve gelir. Evet. Bu şekilde iki farklı dalı aldık arkadaşlar. Şu birinci dalımız. Bunu da böyle kenara alalım. Şuradan da mesela şurada da alabiliriz. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Bu da ikinci dalımız. Şimdi bu iki dalı e, nasıl birleştirip nasıl dikeceğiz ve bize nasıl bir sonuç elde edecek hep beraber göreceğiz. Öncelikle arkadaşlar bunu e, kesmeyin demiştim size. Niye demiştim? E, düz olmasın ağızları. Düz olmasın ki çabuk e, bize kök salabilsinler diye ben bıçakla kesmiyorum ya da makasla kesmiyorum. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz bu iki rengi Zaten şöyle altlarından da bakarsanız renklerin farklı olduğunu göreceksiniz. Şu şekilde bu mor olan menekşemizin şu şöyle yapalım. Bu mor olan menekşemizin altlarından da zaten belli. Bu da mavi. Yani işte lacivert diyelim, mavi diyelim. Şu şekilde daha güzel göstereyim. Bu da bu menekşemizin dalından kopardık. Şimdi bu iki rengi nasıl kullanacağız? Ondan bahsedeceğim size. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi şöyle şu küçük kabımızı da alalım. Bıçağımızın yardımıyla bunu yapacağız. Dediğim gibi bıçağımızı evde dezenfekte edebiliriz. Dezenfekte yoksa dediğim gibi limon, normal limonla ucunu güzel bir şekilde silip limonlayıp tekrar güzel bir serpakla temizleyip bunu dezenfekte edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar önemli olan kısım şurası. Gördüğünüz gibi dallarımız gayet sağlıklı. Şu menekşeyi şu şekilde göstereyim. Şu ortadan ikiye bunu keseceğiz arkadaşlar şu şekilde. Şöyle tutayım size daha gayet. Ortadan ikiye bunu böleceğiz. Şu şekilde bakın. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ortadan ikiye bunu böldük. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Geliyor diğer menekşemize. Yine bunu da aynı şekilde ortadan ikiye bölüyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu da bu şekilde oldu. Şimdi bu iki menekşeyi çok basit bir yöntem var. Şu şekilde birbirine, birbirine giydirerek bakın. Bu şekilde sonuna kadar giydirerek bu şekilde yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde oldu. Ve bunu bu şekillere toprağa dikeceğiz arkadaşlar. Toprağa diktiğimiz zaman zaten e, zamanla şu alt taraflarındaki kökler çürüyüp buralardan bize kök vermeye başlayacak ve karışık bir renk elde edeceğiz bu şekilde. Ben bu şekilde yapıyorum. Başka yöntemler de var. Onları tercih etmiyorum. Ben bu şekilde güzel bir sonuç aldım. Ve şu şekilde saksımıza bunu dikiyoruz arkadaşlar. Dikerken şuna dikkat edin. Şu altları şöyle kapatıp dikerseniz diplerinin daha çabuk kurumadığını da göreceksiniz. Şu şekilde. Evet. Ondan sonra biraz daha aslında toprak atabiliriz. Şöyle yapalım.
Şöyle kapatıp şu şekilde. Evet. Evet, tek yapmamız gereken bu arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne toprağımızı dolduracağız. Yine az önceki bahsettiğim gibi toprağımdan alıyorum. Yavaş bir şekilde toprağımı dolduruyorum. Çok bastırmadan. Şu şekilde yine. Evet arkadaşlar. Şimdi bu yaklaşık bir haftaya kadar zaten çimlenecek. Ve bize zamanla şu ortadan kökünü attığı zaman yavrusunu vermeye başlayacak. Ve bu yavru da bize farklı bir renk verecek. Bu rengi dediğim gibi ben daha önce hiç denemedim. Sizinle beraber deniyorum. Acaba nasıl bir renk çıkacak? Bunu da sizlere daha sonraki videolarda çiçeğimiz olduğu zaman çekip bu rengi gösterebilirim. Arkadaşlar sizden ricam videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Varsa istek ve görüşlerinizi onları da belirtin. Bir sonraki videoda da sizlere tekrar yapmış olabiliriz. Evet arkadaşlar, yapmanız gereken bu işlemde bu şekilde bu işlemi tamamladık. İki farklı renkteki menekşeyi bir saksıda birleştirip değişik bir renk elde etmeye, elde etmeye çalışacağız. Bakalım sonucunu hep beraber e, ilerleyen zamanda göreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde siz de evde e, iki farklı rengi yapabilirsiniz. Bunun e, bir sonraki videoda bundan sonuç e, aldığımız zaman e, güzel bir sonuç alacağıma inanıyorum. Bundan güzel bir sonuç aldığım zaman üç tane farklı renkteki menekşeyi klonlama yapacağız sizlerle beraber. Bakalım onun sonucu ne olacak. E, merakla ben de bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.